Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımızın şeyine geldik ve onların kedisi var. Çok tatlı. Ay sen çok mu minnoşsun. Bak sen ben seni ünlü yapacağım. <gasps> Çok tatlı arkadaşlar. Ay ağzını burnunu yerim ben senin. Kucağıma alabilir miyim?
Bence hemen alma.
<gasps> Hale teyze de size merhaba diyor. Ay ne yapıyorsun? Ayağımı mı yiyeceksin? Hayır, ayak yemek değildir. Ayak ayaktır. Ayak ayaktır. Ne yapıyorsun? Hayır hayır, oraya gitme, oraya gitme. Tatlış oraya.
Bence zorlama. O kendiliğinden.
Bir kucağıma alayım.
Ben alışınca değil mi aşkım?
Çok ponçik. Şimdi ben bunu kucağıma alamıyormuşum. Bu kendisi gelecekmiş isterse. Geliyor musun?
Koklayacak seni, bacağını çekme.
Ay kokluyor. Çok tatlı. Yiyebilir miyim ben bunu? <laughs> Ne yapıyor? Çok tatlı. Çek. Yerim ben bunu. Acaba aşırı ponçik. Ne oldu?
Ayağını koklayacak.
Ayağımı yiyor. Patileriyle ayağıma basıyor. Çok tatlı. Yiyeceğim bunu. Yerim. Ağzını burnunu yediğim ya. Aa, aa.
Kokla ablayı.
Kaç yaşında daha?
Yaşında değil ki daha.
Ay çok tatlı. Ay pati atıyor. Pati atıyor. Ay ne yapıyorsun? Kanka bak videodasın. Pamuk deme bunun ismi.
Hayır, lokum.
Sılukun ne? Ya bir şey yapmaz deme.
Nasıl ya? Yok yok ya aşkım.
Beni sevdi mi?
Yani bir koklatırsan sever yani.
Ya bir saniye, video ters. Ay gözükmüyor aşkım. Allah pati attı. Acıttı biraz. Ne yapıyorsun? Bu çok minnoş.
Bir sen bir yerinde dur. O senin gelip koklasın be.
Tamam. Tamam.
Kıpırdama bak.
Tamam. Aa ısırdı.
Aşkım niye ısırıyorsun?
Niye ısırdın?
Niye ısırıyorsun bebeğim?
Niye ısırıyorsun beni? Bak ben seni çok sevdim. Ne yapacağım ben seni?
Niye ısırıyorsun ablayı?
Ay pati. Pati versene. Ay bak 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 çok mu ponçik. Ay ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben onu daha güzel sevmek için şimdi videoyu kapatacağım. Allah. Bay bay, seviyorum. Bye. Görüşürüz de. Miau miau.